Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P K X oynuyoruz. Evet, şu an bakalım. Evet arkadaşlar, kayıt şeymiş. Saat gecenin yirmi ikisinde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, takımım için yarışıyorum. Yani Volt rekorumu kırmaya çalışıyorum ama daha çok var bence rekorumu. Oha ama ya, hiç şey sanmıyorum ben. Arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Volt'u çok seviyorum arkadaşlar. Volt takımı gelişti arkadaşlar. Şöyle bedava yüz seksen elmas elmas alabiliriz arkadaşlar. Ee, ben şimdi kim? Birinci, ay ikinci benim arkadaşlar ya. Ama bence iyi savaştım. Oh, çok iyi gidiyorum şu an. Yani oh. Tamam tamam tamam, çabuk olmam lazım. Evet. Şu an bir rekor olmalı. Ee, rekor rekor. Başarılarım, başarı, başarılarımın devamını diliyorum arkadaşlar yani. Evet. Yuh, yuhu. Neyse arkadaşlar ya. <laughs> Neyse. Evet. Ee, lan alamadım ya. Böyle bir şans mı olur? Cidden ya. Ama yirmi dokuz. otuz değil miydi ya? Oyunda bir hata var. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz bence de ya, görüyorsunuz, görüyorsunuzdur. Bence de arkadaşlar kazandık. Şöyle sıfır gerçi. Aynen. Tamam aynen. Teşekkür teşekkür. Ya tamam anladık ha. Arkadaşlar daha alamamışım bile ya. Bakalım geçmiş mi? İşte. Neyse arkadaşlar. Neyse ya. <laughs> Yine oynuyor. Ya da oynamayacağım arkadaşlar. Ben kombinimi giymek istiyorum. Ve Hemen giyiyoruz. Ben hiçbirisinden almadım. <laughs> Ay, gülme krizine giriyordum, giriyordum. Hiçbirisinden almadım dediğim gibi yani. Ee, şöyle şuna takalım. Neyse arkadaşlar, benim buna gerek yok bence. Şöyle. Hepsi birbirinden güzel. <laughs> Şaka ya. Ben belki. Ana. Birinde oynayalım biraz. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün böyle işte yani bir gün videomda bir gün yani. Nasıl bilmiyorum cidden fotoğraf çekim çekilmek istiyorum. Şöyle. Şöyle yani. Arkadaşlar. Saçımı mı yapsam acaba ya? Yani bilmiyorum yani yani bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar yani ee, böyle yapıyorum olarak. Arkadaşlar. Pet alacağım ben. Şöyle pet alıyorum. Kendim görev ceza uyduracağım şimdi. Kendim, kendim görev ceza uyduruyoruz. Hadi bakalım hadi böyle. Arkadaşlar ya şöyle pet alıyorum. Hangisinden alsam acaba? Ee, çok güzel ya. Keçi çıkmasını istiyorum ben. Benden birinci pet çıktı şu. Beyaz mı neydi? Karlı. Neyse bilmiyorum ben. Ben bundan tek boynuz at çıkmasını istiyorum. Ama çıkmıyor. Aa, bu petlere bakacağım arkadaşlar. Neyse. Ben size bir book göstereceğim. Yani book. Bilmiyorum ya. Book göstereyim mi ya? Ne yapayım ben? Şimdi artık yani. Büyümüşüm. Arkadaşlar ben ne diyorum ya? Neyse. Ben kendime e, hatırlıyorsam e, hangi evin evden alacaktım ben? Heh, bu şey evden herhalde. Neyse söylemeyeyim adını. Arkadaşlar evet. Ee, şuradan çıkıyoruz bakın. Şurada bir dil göreceksiniz. Bakın zıplıyorum. Hemen fotoğraf çekinelim. Anlayan anladı arkadaşlar. Evet şöyle şöyle mi yapsam acaba? Evet soru işareti koysam mı acaba? Yok koymayacağım arkadaşlar. Ya da böyle Evet, akışta paylaşıyoruz. <laughs> Çok havalıyım. Ama neyse. Evet. Şöyle partilere gideceğiz. Şöyle hemen partilere gidiyoruz. Kimler varmış? Onlara da bir bakalım. Partilere gideceğim. Hı, tamam. Dur. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir video çekiyoruz işte. Yani böyle iş. Allah, düşüyordum. Yani düşüyordum az kalsın lan. Bu arada karanlık bir yerdeyim. Şöyle yani. Eyle bana. <laughs> Karanlık bir yerdeyim. Şöyle koltuktayım arkadaşlar. Her yer çok karanlık. Hemen videoyu desem inanırlar mı acaba? Çok merak ettim. Video yazamıyorum. Video oyunu. Evet arkadaşlar, hiç kimse inanmıyor. Dediğim gibi. Arkadaşlar bugün kanalım için video çekiyoruz diyorum. Anlatamıyorum. Bana ulaşmak isteyenler için adım petimi gösteriyorum arkadaşlar. Ee, neredeydi o ya? Heh. Heh, Buğlem X'de arkadaşlar. Alın. Bir de size göster gösteriyorum bugün. Neyse arkadaşlar. Şurada parti yapıyoruz işte yani. Partimin için içime etiyorum. İçi, ne diyorum arkadaşlar ya. Şuradan bir eşya alacağım. Ama saçımı mı tarasam cuma? Arkadaşlar hiç kimse inanmıyor yeminle ya. Birisi inansa ne oluyor cidden ya. Arkadaşlar neyse. Evi kim yapmıştı? Hira mı? Hira neredeymiş? Hira gözükmüyor. Heh. Evin çok güzel diyelim. Bekleyin ama arkadaşlar. Heh.
Bugün bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Arkadaşlar evet, ee, dediğim gibi böyle partileri geldik hep. Neyse, ne yazıyormuş orada ya? Okuyamadım tam. Neyse. Arkadaşlar ben bunu giymeyeceğim. Bu kombin çok kötü. Heh, bu çok iyi. Bayağı bir iyi. Tyler mı? What? Ne? İyi akşamlar diyelim. Arkadaşlar. Hmm. Munix'te. Neyse. Ne? Girl yazıyormuş ya. İkisi ne alaka? Evet arkadaşlar bugün ee, işte bir yerimde duramıyorum. Ne yapacağım bilmiyorum. Havalı olamıyorum. Ne lan? Arkadaşlar zengin. Aa! Her takımı çok seviyor. Aa, çok güzel. Arkadaşlar ben de dokuz yüz yetmiş üç sandım. Birden gidiyordum. <laughs> Neyse. Tüm zırhlarını gösterdi kız ya. Ha, tamam tamam. Çok güzel. Arkadaşlar evet, çikolata şelalesi varmış. Yemek çok istiyorum ya. Şöyle bir tadından alsam mı acaba? Hep de gülüyorlar ya. Lan. Heh. Şurada biraz yemek yiyek. Sofra acıktık be. Acıktık lan. Neyse ben gidiyorum ya. Allah Allah. Arkadaşlar kaç dakika olduğunu bilmiyorum ama hoşça kalın, görüşürüz demeyi çok istemezdim. Yani <laughs> yani diyorum ben ya. <laughs> Arkadaşlar burada yanlış yazmamış. Ben de. İh cidden ya Rabbi. Arkadaşlar resim çizeceğim şimdi ben. Çok güzel bir resim. Aa, çok güzel. <laughs> Ne diyorum ya Allah'ım. Herkes de arkadaş ediniyor benim arkadaş. Tyler'la istiyor herhalde.
Lan. Ay düş. Ay donuyor sandım. Ay anam ay. Ay ay ay. Bakalım kaç saniyelik? on iki dakika. Neyse arkadaşlar. Ee, ben yeni gelen paketlerden almak istiyorum. Şaka yaptım ya. Ee, param ne kadar yeterse o kadar alacağım. Ben ikisini de alamıyorum. O yüzden bir tanesini alacağım. O da o tuttuğum şey. Heh, tamam. Başka bir şey alamıyorum herhalde. Başka bir şey de alabilsem söyleyelim. Ya o zırhı almak o kadar fazla istiyordum ki arkadaşlar ya. Ben şimdi ee, şarkı gibi söylüyorum vallahi ya. Ben şimdi bunu istiyorum. Bakalım nasılmış. Hemen gidiyorum, merak ettim. Gene bakacağım. Param boşuna gitmemiştir inşallah, kalıcıdır. Balon inşallah kalıcıdır ha, iyi. Düdük çalmak da çok iyi. Ana! Düdük daha güzel öttürüyor. Pembesini göstereyim size. Pembesi daha çok fazla kötü. Pembesi şöyle bakın. Çok kötü arkadaşlar bu. Cidden ya. Allah. Ne kadar ne kadar Mesela kaç arkadaşım varmış ilk önce ee, bakıyorum bakıyorum bakıyorum. Arkadaşlar arkadaşlık isteğinizi kabul edemiyorum. Aa, atmış bana istek. Arkadaşlar bir... Aa, hiç kimseyi de istemiyorum ya. Yazerzo. Üzgünüm, seni silmek zorundayım. Çünkü bu benim arkadaşım arkadaşım da yani yanlışlıkla arkadaşlıktan sildi. Ya. Ya Allah'ım yarabbim. Aa, arkadaşım parti yapıyor. Evet şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Hadi bakalım. Ya hadi lütfen lütfen lütfen. Arkadaşımın yanına ışınlanmak istiyorum ya. Ne olur ne olur hadi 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 ya. Oho. Arkadaşlar şimdi gidiyorum. Onun yanına. Bıktım ya.
Kim var acaba? Kim? Kim? Birisiyle ha, Betül'le video çekeceğim arkadaşlar. Şimdi videomu aldım. Evet. Arkadaşlar şu an e, yatıyorum vallahi. <laughs> Yani yatmayacağım. Ne yatmamaz. Çok kafam karışık arkadaşlar. O yüzden hiçbir şey demeyeceğim. Ne? Üç kişi mi var? What? Ana. Arkadaş. Nerede o? Şimdi közlerim. Merhaba. Uzun video yazacağım. Uzun. Uzun. Video uzun. Video. Video oyunu. Video oyunu. Uzun. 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 Ha, adını istiyor. Zaten böyle bak. Ev hayvanım diyeyim. Ev hayvanı. Tamam diyelim. Bakmaya gidiyormuş arkadaşlar. Burada böyle şeylerden anlayabilirsiniz. Cümlelerden, kelimelerden gibi. Kaç dakikalık olmuş? Oha, on sekiz dakika nedir abi ya? Neyse arkadaşlar, yeni yani yirmi dakika falan çekerim diye düşünüyorum. Ee, şimdi evet. Evet, bir saat bekleyeceğiz şimdi. Bekleyelim yani biraz yani.
Uf, arkadaşlar ya. Arkadaşlar ben şimdi ee, Efendimiz ben ne yapacağım Efendimizin? Ne yapayım ben Efendimizin? Allah Allah. Yalnız kaldık. Arkadaşlar bu yirmi sekiz liraydı. Gerçek para yirmi sekiz liraydı. Bence kaçırmayın, alabilirsiniz. üç yüz lirası olan alabilir. Yani üç yüz elması olan alabilir. Ben fakirim. O yüzden alamıyorum. Maalesef. Neyse. Slap aleyküm. Neyse arkadaşlar. Bunu bir türlü alamadım. Alacaktım, alamadım. Alacaktım, alamadım. Alacaktım, alamadım. Alacaktım, alamadım. Alacaktım, alamadım arkadaşlar. Ay ne kadar güzelmiş dermişim arkadaşlar. Flame, flame şeyini öyle istemem ben. Ya neredesin artık ya? Bakalım neredeymiş arkadaşlar. Telefonu neden ters şey yapıyorum dersem bir tane yeri basmıyor herhalde. Saat yirmi iki olmuş. Saat kaç yirmi dakikadır yapıyorum. Hadi çabuk olur musun? Everybody, oh, hi. Ooh, ooh, I take up me, you oh, hey, you. Arkadaşlar hiç kimse <laughs> beğenmemiş. <laughs> Ağlayacağım ama ben ya. Ağlayacağım, beni anlattınız. <laughs> Bu ne ya? Arkadaşlar ben bunu bilmiyordum. Neyse. Ne zaman geleceksin acaba? Hangi? Neyse ya, ben ne diyorum ya? Arkadaşlar şimdi bekliyoruz. Gene bekliyoruz, gene bekliyoruz, gene bekliyoruz, gene bekliyoruz, gene bekliyoruz. Arkadaşlar evet. Ee, şimdi. Ay arkadaşlar ay ay. Bu arada seni kötülemek için demiyorum Betül. Neyse. Arkadaşlar ilk defa sesimle video çekiyorum. Ee, Seviyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın.